Sevgili öğrenciler merhabalar, ben Serhat Öğretmen. 4. sınıf matematik dersime hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu 4, 5 ve 6 basamaklı sayılarda sıralama ve karşılaştırma konusu. Hazırsanız dersimize başlayabiliriz. Evet, sıralama yaparken kullandığımız 3 farklı sembolümüz var bizim. Bunlardan ilki küçük sembolümüz. Evet, küçük sembolümüz bakın K harfinin ayaklarına çok benziyor. Bir diğer sembolümüz de büyük sembolü. Evet, büyük sembolümüz de B harfinin göbeğine benziyor. Bir sonraki sembolümüz eşit sembolü. Evet, sıralama yaparken sayıların önce basamak sayılarına bakarız. Basamak sayısı fazla olan sayı daha büyük bir sayıdır. Evet, daha büyüktür. Örneğin iki farklı uzunlukta yollarımız var. Bunlardan biri 2335 kilometre uzunlukta olsun. Bir diğeri ise 785 kilometre uzunlukta olsun. Bakın yukarıdaki yolumuz 4 basamaklı bir sayı. Aşağıdaki 3 basamaklı bir sayı. Tabii ki de 4 basamaklı bir sayı 3 basamaklı sayıdan daha büyüktür. O yüzden şu şekilde sıralama yapabiliriz. 2335 büyüktür 785'ten. Evet, bir de basamak sayıları aynıysa sayıları soldaki basamaktan başlayarak inceleriz. Örneğin iki farklı yükseklikte dağımız var. Birinin yüksekliği 2440 metre, bir diğerinin yüksekliği ise 2345 metre. Bakalım ikisi de 4 basamaklı bir sayı. Karşılaştıralım en soldaki basamaktan başlayarak. Binler basamakları ikisinin de aynı. Yüzler basamakları birinin 4, diğerinin 3. O yüzden yüzler basamağı daha büyük olan daha büyük bir sayıdır diyebiliriz. 2440 büyüktür 2345'ten. Evet, aşağıdaki doğal sayıları sembol kullanarak karşılaştıralım. 916, 985. Evet, 916 mı daha büyük, 985 mi? Bakalım yüzler basamakları 9, onlar basamakları 1 ve 8. 8 daha büyük olduğu için 916 küçüktür 985'ten diyebiliriz. Yüzler basamağı 5, yüzler basamağı 7, 7 olan daha büyük olduğu için 544 küçüktür 781'den. 1256, 1278. Bakalım binler basamakları ikisinin de eşit, yüzler basamakları eşit, onlar basamakları birinin 5, birinin 7 olduğu için 7 daha büyük olduğu için bu şekilde sıralama karşılaştırma yapabilirim. Evet, 3445 sayısı 2754 sayısıyla karşılaştıralım.
Evet, 3445 sayısı daha büyüktür 2754'ten diyebiliriz. Bakın binler basamakları farklı, 3 2'den daha büyük olduğu için bu şekilde karşılaştırma yapabilirim. 10.546 ile 14.348'i karşılaştıralım. Bakın 10 binler basamağı birinin 1, diğerinin de 1. Binler basamağı 0, binler basamağı 4. 4 sıfırdan daha büyük olduğu için evet bu şekilde karşılaştırma yapabilirim. 544.654 ile 546.384'ü karşılaştıralım. Bakalım 100 binler basamakları ikisinin de 5, 10 binler basamakları ikisinin de 4, binler basamağı birinin 4, diğerinin 6 olduğu için 4 6'dan küçüktür diyebiliriz. Aşağıdaki doğal sayıları sembol kullanarak küçükten büyüğe sıralayalım. Evet, bakalım. Neye bakıyorduk? Öncelikle basamak sayılarına bakıyorduk. Basamak sayısı en az olan hangisi? 4 basamaklı, 4 basamaklı, 5 basamaklı, 5 basamaklı bir sayı. 4 basamakları kendi arasında karşılaştıralım. Bakın 6 2'den daha büyük olduğu için en küçük sayımız 2549 diyebiliriz. Daha sonra 6546. Evet, şimdi 75.112 ile 14.543'ü karşılaştıralım. Bakın 14.543 daha küçüktür 75.112'den. Bu şekilde sıralama yaptım. Evet, yine aynı şekilde basamak sayılarına bakıyorum. 5 basamaklı bir sayı, 6 basamaklı bir sayı, 3 basamaklı bir sayı, 4 basamaklı bir sayı. Tabii ki de 3 basamaklı sayı daha küçüktür. 382 küçüktür. Daha sonra 4 basamaklı sayı yazacağım. 7541. Daha sonra 5 basamaklı sayı 12.541. En büyük sayımızsa 754.540. Evet, bu şekilde küçükten büyüğe sıralama yapmış oldum. Aşağıdaki örneğimize bakalım. Büyük olanı işaretleyelim. 98.756 ile 98.721'i karşılaştıralım. Evet, 10 binler basamakları ikisinin de aynı. Binler basamakları ikisinin de aynı. Yüzler basamakları ikisinin de aynı. Onlar basamağı birinin 5, diğerinin 2. 5 2'den daha büyük olduğu için sayımız daha büyüktür. Küçük olanı işaretleyelim. Evet, 12.430 da 254.528'i karşılaştıralım. Bakın biri 5 basamaklı bir sayı, diğeri 6 basamaklı bir sayı. 5 basamaklı sayı daha küçük olduğu için bu şekilde sıralama yapmış oldum. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.